Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun anneciğim ya? Nereye gidiyorsun kızım? Amine nereye gidiyorsun? Gel bakayım gel. Gel anneciğim. Aa, gel anneciğim. Geliyor musun sen? Arabaya mı bindin? He. Aa, araban da çok güzelmiş anneciğim ya.
Çok hızlı gidiyor lan.
Amine. Bak bakayım bana anneciğim ya. Aa. Amine gel anneciğim, gel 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 gel. Aa, kızım araban çok güzelmiş anneciğim ya. Hadi anneciğim devam et. Amine. Amine nereye gidiyorsun anneciğim ya? Beni bekle. Beni bekle kızım ya. Beni bekle anneciğim ya. Niye beni beklemiyorsun? Yavaş. Hadi şuradan bir dönüş alalım. Gidiyor Amine, gidiyor. Gidiyor musun anneciğim ya? Çok hızlı gidiyorsun. Takip edemiyorum anneciğim ben seni ya. Amine. Amine. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim ya? Ne yapıyorsun kızım sen ya? Amine bakayım sana. Bakayım anneciğim, nereye gidiyorsun anneciğim ya? Nereye basıyorsun sen? Gitti Amine. Amine. Amine ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun anneciğim? Amine bana bak bakayım. Bana bak anneciğim ya.
Ne, ben mi biniyorum?
Sen mi biniyorsun?
Ben mi biniyorum?
Aa, tamam anneciğim, o zaman ilerleyelim. Hadi bay bay yap.
Bye bye.